Hepinize tekrar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz, ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte gençler oyuna gelmiş olan 2 milyon dolarlık motor alacağız ve inceleyeceğiz. Hemen şimdi şuradan alalım motorumuzu. Ortalama dediğim gibi 2 milyon dolar kadar bir fiyatı var ve ayrıca bu Halloween. Halloween nedir? Yılbaşı yok, yılbaşı değil. Cadılar Bayramı. Gerçi Türkiye'de falan pek kutlanmayan hani bir bayram, yani bir bayram değil aslında, bu değişik bir şey. Biz kutlamıyoruz tabi ama onlar kutladıkları için onlara saygı duymamız gerekiyor tabii ki. Bu aralar bir de bu GTA Online'da bayağı bir şey varmış. Banlanma durumları varmış. Bizi hiç etkilemedi şimdiye kadar. Abi sen nesin lan? Gençler şu çok güzel değil mi yalnız ya? Harley gibi duruyor anasını satayım. Ya işte cebinde paran olacak. Şu dizeceksin böyle bütün motorları var ya. İşte para yok. <laughs> Sıkıntı orada zaten. Şu sıralar bir motora taktım kafayı. Şimdi bizim motor gelene kadar az muhabbet edelim. Bilirsiniz belki Cıbır. Ona taktım kafayı, niye bilmiyorum. İnşallah bakalım, şu an alma yolundayım. Hafif hafif ilerliyorum. Kolay gelsin teyzem. Bana oradan bir tane temizinden ver. Yok lan, müzik kutusuna bulaşma. Bizim motor gelmedi hala ya. Ver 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 bir tane. Ver bir tane. Gönder gelsin abi. Dik kafaya direkt. Şu motor çok güzel diyorlar. Bakalım. Aslında o gelene kadar biz gidip tişörtlere baksak iyi olur. Böylece vakitten kazanmış oluruz. Ama şu önce bir şeye girelim. Aynen pasif moda girelim çünkü çok herkes birbirine giriyor. Kim kime dumduma, herkes birbirini öldürüyor şu anda dışarıda. Ondan dolayı ben şu motorumu çekeyim abi. Kıyafetlere bakalım. Çok fazla bir tişört mişört gelmemiş sanki. Hani birkaç tane tişört gelmiş dediler. Bence Cadılar Bayramı'na özel maske gelmiştir diye düşünüyorum. Emin değilim. Onlara da gidip bakacağız. Yani diğer motor gelene kadar gidelim, tişörtlere bakalım. Biliyorsunuz tişörtçü dükkanı hemen şurada bir yerde. Hemen oraya gideceğiz, bakacağız bakalım. Yani güzel bir şeyler geldiğine eminim de. Bakalım. Bir de size şey söyleyeceğim. PlayStation artık yeni özelliği olmuş. Hani önceden en fazla 15 dakika kayıt yapabiliyordunuz ya, şu anda 60 dakika. Ve şu an sarhoşuz abi. Şu sarhoş olmasından nefret ediyorum ya. Berbat bir şey abi. Çünkü adamın kafası çok iyi oluyor, baksanıza. Bakalım gelelim abi, şuradan şöyle kıyafet alalım önce. Allah, neredeydi lan kıyafetçi? Özür dilerim. Adam arabayı oraya çekmiş. Biz de motoru buraya çekelim abi. Temiz temiz. Girelim şimdi şuraya. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Şimdi bakalım yeni bir pantolon gelmiş mi? Pantolon geldiğini zannetmiyorum. Yalnız bu arkadaki müzikten telif yersem çok kötü olur. Çok üzülürüm. Başka neler var abi? Oo, bunlar efsaneymiş yalnız ha. Neyse. Bunlar da yarışçı abi. Vallahi bunlara ben kafayı takarsam bunlardan kurtulamıyorum gençler. Burada bir tişört bulamadık. Şimdi motorumuz geldi. Gidelim motorumuzu alalım. Tamam mı? Motoru alalım. Onu modifiye edelim. Sonra da aşağıdaki maskeciye gidelim. Maskecide bakalım neler var neler yok. Maskecide güzel şeyler olur bence ya. Maske çıkmıştır yani güzel şeyler. Yalnız motor efsane hızlanıyor ya gençler. Hayalimdeki motor şu anda bu yani.
İçeri almıyor yalnız. İçeri almıyor. Bekletiyor beni. İnşallah motoru doğru yere sipariş vermişimdir. Öyle de bir sıkıntı var şu sıralar. İşte C ne var? C ne var? Bakayım abi bir. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sen var ya nesin böyle sen? Sen nesin böyle sen? Bin şuna. Bunu modifiye etmek için sabırsızlanıyorum şu anda. Direkt bunu modifiyeye sok. Motor efsane. Ya ses çıkarmayın lütfen, ses çıkarmayın. Videoda bok gibi geliyor sesiniz, böyle çok yüksek konuşuyorsunuz. Aha şimdi çok şey değişti. Bunu almak istiyorum. Hayır tabii ki de hayır. Oğlum o zaman Cadılar Bayramı'nın ne özelliği kalır? Manyak mısınız? Ha bak burası. Burayı değiştirebilirim sanki. Böyle çok havalı oldu oğlum. Abi bunlar sanki daha bir havalı gibi değil mi? Böyle ayağımı kaptıracakmış gibi korkarım ben böyle motora binemem yani. Motoru da Engine Block her şeyi değiştirebiliyoruz. O da çok iyi ya. Şöyle bas abi ya. Bas abi, son seviye olsun. Hava filtresi. Böyle kurşunlu murşunlu bir şey vardı. Ha benim hep kullandığım bu var ama bakalım başka bir şey var mı? Ha şuydu benim hep kullandığım. Çok seviyorum oğlum. Niyeyse çok hoşuma gidiyor. Egzoz. Şu ikincisi çok hoşuma gitti. Niye bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Bence de çok güzel. Kendi kendime konuşuyorum, farkındayım. Abi dur bir dakika. Normali nasıl? Stok. Abi kesin kıpkırmızı, korkarım bir de ben bunlardan ama. Bakalım buna neler verebiliyoruz. Bu motora neler verebiliyoruz? Amerikan bayrağı gitmez bir kere bu motora yani. Akıl var, nizam var abicim. Sanki kırmızı alev nasıl gider ya? Farlarını da açsak. Farlarını açamıyor muyuz? Ya farlarını açamıyoruz. Değil mi? O zaman az önce beyaz bir şey vardı böyle. Bu nasıl ya? Bu çok güzel gitti sanki değil mi? Böyle alttan alttan böyle. Ama sanki beyaz bir... Ha işte bu. Bu çok güzel durur. Ben bunu karar verdim. Şimdi plakayı Tuğrul 03 yapalım. Ya susun artık. Where are you now falan. Shut the fuck up. Black. Grey, black, black, grey, black, black, grey, black. Bence bunu var ya şöyle black yapalım ya. Çok hoş duruyor abi. Niyeyse siyah her şey, motorda güzel duruyor birader. Turbo tabii ki de basacağız. Jantlar. Jantlar ellemeyeceğim. Orijinal kalsın ya. Orijinal daha güzel abi. Çık. Motor efsane oldu gençler. Cidden çok güzel oldu. Şimdi bununla biraz hız yapalım. Şeylere gidelim. Şu maskecilere gidelim. Dışarıdaki maskecilere. Bir tane maske gelmiş mi falan. Yeni maske gelmiş mi? Onlara bakalım. Ayrıca ben maskeler konusunda çok kötüyüm. Yani hiç maskeleri falan bilmiyorum. Hiç maskemi de takmadım biliyorsunuzdur zaten. O konuda gideceğiz şimdi. Hep birlikte öğreneceğiz. Bakalım. Tahminimce gelmiştir. Cadılar Bayramı hani yani bu kafada olduğu için biraz kostüm değiştirme, kıyafet değiştirme, hani maske takmadır. Bu tarz şeylere yönelik bir bayram. Hala bayram diyorum. Bayram değil aslında. Tuhaf bir yer, tuhaf bir şey. Abi çok güzelsin ama dur. Hemen şuradan en altlarda bir yerlerdeydi maskeci abi. Ha şurada. Ona gidene kadar abi efsane oldu.
Abicim efsane oldu. Motor çok efsane. Bir de bayağı hızlı. Dur bakayım, dur bakayım. Şu farlarını yaksana bir. Dur dur dur. İşte bu. Abi bak bir şey, gece karşıma. Düşünsenize. Gece sadece bu motorun farlarını görüyorsunuz uzaktan ve size doğru yaklaşıyor böyle. Çok abi ben dehşete kapılır ölür giderim. Beyler ne oluyor? Of beyler sakin. Baksana kıpkırmızı görünüyor arabanın arkasından. Of efsane. Oğlum motor efsane yanlıyor lan. Motor efsane yanlıyor. Bir de gençler şu sıralar bakın, eğer motovlog kanalı arıyorsanız size gerçekten adam gibi bir kanal önereceğim. Yani eğer motor videolarına falan hoşlanıyorsanız Alfa Motovlog diye bir kanal var. Alfa aynen Alfa Motovlog diye. Ya çok iyi videoları var ya. Çok aşırı kaliteli yapıyor adam ve muhabbet de efsane. Ondan dolayı yani ne bileyim izlemek isterseniz o adam kanalına bir bakabilirsiniz bence. Şimdi böyle motorlardan aklıma geldi. Ben biliyorsunuz benim de motorum var. Mondial'in Superboy var yüzlük. Ben motordan falan bayağı böyle sevdiğim şeylerdir. Bayağı severim motoru, motorcuları falan her şeyi. Evet. Bu lafın üstüne böyle bir kaza yapmak. Yok yok beyler bir şey yok, sıkıntı etmeyin ya. Sadece küçük bir kaza, yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkmayın siz. Şimdi gidelim bakalım maske gelmiş mi? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Başka bir şey gelmiş mi o konuda da hiçbir fikrim yok. Abi bilerek yapmadım ya. Polis takılacak şimdi peşime. Beyler bulaşmayın, aklınızı alırım. Tamam mı? Haberiniz olsun. Bakalım maskelere. Bakayım. Başka da öyle güzel bir şey yok zaten. Şu tilki kafası güzelmiş. Tilki kafasını taktım. Herkes benden korkuyor. Aa, tişörtler var mı abi? Tişörtler yok. Şu yakınlarda bir tane tişörtçü olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir oraya gidelim. Ha, aynen şurada. Bu biraz ucuz bir tişörtçü olması lazım hatta. Muhtemelen orada vardır diye düşünüyorum. Yalnız bak bir şey söyleyeyim. Bak bak iyi izle bak. Gazı yüklenince aniden motor ciddi ciddi şey yapıyor böyle. Kalkıyor önü yani. Ve aşırı rede kaçan bir motor. İyi, çok iyi yanlanır yani bununla. Çok sevdim abi motoru yalnız ya. Beyler bakın motoru çizen olursa aklını alırım abi. Duydunuz mu? Aklını alırım abi. Çok açık konuşuyorum. Şuna bir kez daha FPS'ten bakmak istiyorum. Yalnız bakınca böyle maske görünümü var ya. Efsane ya abi, çok hoşuma gitti. Niye bilmiyorum. Niye bu kadar beğendim ben bunu ya?
Down, our visions turn to gold, and now we're blacking out.
Yok yani bir şey. Tamam, iyi oldu. Herkes de bizden left olduğuna göre. Şu havanın kararması çok iyi oldu. Motoru biraz da karanlıkta görebileceğiz. Şimdi motorla şöyle biraz hız yapalım. Motoru şöyle biraz gezdirelim abi. Kenarda köşede hafif gezelim. Abi şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın ya? Of, gördünüz mü? Abi çok iyi olmadı. Çok çok iyi oldu bence. O sahne çok mükemmeldi. FPS'ten kullanmak istiyorum abi. Çok iyi lan. Dur bir dakika dur. Burada ne var?
Deponun üstünde sanki böyle yanık izi gibi bir şey var. Böyle tuhaf bir iz var ama anlamadım. Selamun aleyküm. Abi Alfa Motovlog'u izledikten sonra gaza geldim. Böyle geç motora atladım gittim böyle yaylada değişik değişik hareketler denedim de olmuyor, <laughs> yapamıyorum yani. Adam yaptıklarını beceremiyoruz ya. Adam çok iyi yapıyor abi. Selamun aleyküm kardeşim, Azrail'in olmaya geldim. Şu motoru şöyle karanlık bir yere çekmek istiyorum abi. Karanlıkta şu farlarını görmek istiyorum. Baksana abi. İyi ki xenon takmamışım. Xenon taksaydım bunu göremeyecektik. Önde kaldırıyor. Zorlasam önde kaldırırım yani bu motorla. Bu motorla bile düşünün artık, o kadar yetenekli bir sürücüyüm. Şuradan random yardırmak istiyorum abi. Evet işte gençler. Beni dinleyin. Random yardırmayın. Eğer gerçek hayatta böyle bir şey yapsaydık ölmüştük şu anda. Lütfen. Lütfen. Kamu spotu olsun bu. Kötü. Kötü. Olmaz. Bad. Yalnız motorla ön kaldırıyorum şu anda. Yolun tümsekli oluşundan mütevellit. Bu. Abi bu nasıl mümkün <laughs> olabiliyor ya? Bunu nasıl becerebiliyorum? O motoru bulursa evet buldu. Şimdi gidelim abi, şu yola bir çıkalım. Karanlık karanlık. Abi gece benim karşımdan böyle bir motorlu gelse ben korkar kaçarım abi. Yani kesin şerit değiştirir kaçar giderim oradan. Evet. Bakın kalp çizdim, gördünüz mü ne kadar güzel. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Ben böyle bir manzara olduğunu bilmiyordum yalnız GTA'da. Dur in abi şu aşağıki yola. Şu aşağıki yola inip oradan aşağıya bak. Yani şu şehrin manzarasına kendimi kaptırmak istiyorum abi. Dur lan. Motoru tam şuraya bırakalım abi. Mükemmel değil mi? Size de çok güzel değil mi abi? Bence motor efsane. Kesinlikle paranız varsa alın. 2 milyon dolarınız varsa bu motora vermeniz lazım bir kere. Benim vardı, verdim. Ne oldu? Çok mutluyum. Mutluyuz, huzurluyuz. Ailecek. Abi şöyle bakınca cidden çok korkunç ya. Bak böyle gece ışık olmayan bir yolda böyle bir motor görsem. Gerçi gece ışık olmayan bir yola niye giriyorsam girmem öyle bir yola. Böyle bir şey görsem karşıma kesinlikle çok korkacağım belli abi. Kesin bir şey yani. Şöyle biraz FPS'ten sürelim. Bu köprünün sonunda da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Anam. Ya bu GTA son zamanlarda nedense motor şeylerini biraz yani arttırdı. Çok da iyi yaptı bence. Biraz yetersiz kalıyordu çünkü arabalara göre motorlar. Çok fazla arabalara yüklendiler. Abi dur bakayım şimdi nasıl görünüyor. Dur. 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 Şimdi nasıl? Dur şöyle bir bakalım abi önden.
Abi şimdi çok korkunç oldu lan. Selamünaleyküm, çekilin. Şöyle motorla makasa girmeyi de çok seviyorum. Yapamıyorum ama seviyorum. Muğla'da böyle bir şey yapacak yani yer yok bir kere. Ondan dolayı sadece oyunlarda yapabiliyoruz. Abi çok efsane motor ya. Görüyor musunuz ne kadar profesyonel bir kullanıcıyım? Gerçek hayatta da böyle kullanıyorum. Tamam, gerçek hayatta bu kadar iyi kullanamıyorum. Keşke kullanamsam. Gerçek hayatta korkuyorsun işte yani. Gerçek hayatta korku faktörü çok büyük. Mesela gerçek hayatta böyle bir şey yapsam. Ha, kendime bir şey olmasından değil. Motora bir şey olmasından çok korkuyorum ya. Ya sonuç olarak motora o kadar para veriyoruz. Motor sıçtı şu an. Şu an motorun ağzına sıçmış olabilirim, evet. Ben de her oyunu benim bilgisayardaki GTA 5 sanıyorum. Ondan dolayı böyle yardırıyorum yani. Hadi bakalım şu an. Bu motorla ön kaldırmak imkansız ya gerçek. Bence gerçekten imkansız yani gerçek hayatta. Ama demek ki oluyormuş. Şöyle yanlaya yanlaya şu viraja girmek. Şu viraja şöyle girip şöyle makas atmak. Bak bak, kaydırayım mı motoru? Bak nasıl kaydırabilirim biliyor musunuz? Böyle kaydırabilirim. <laughs> Evet gençler. Dur bir dakika, şu motoru şöyle temiz bir yere çekelim değil mi? Orada videoyu bitirelim ya. Çünkü bu motora bir şey olmasını istemiyorum. Ben bunu şöyle temiz bir yere çekeyim. Birader çekil, aklını alırım. Yalnız yanıyorum Mehmet abi. <laughs> Yanıyorum cidden. Şuradan uçalım. Bakalım bizi nereye götürecek. Cidden çok iyiydi yalnız. Uçuş hissiyatını çok beğendim. Atlayalım şu motordan şöyle. Elimize de klasik. Aa şeydeyiz ya. Ne derler lan onun adına? Pasif moddayız, ondan dolayı elimize alamıyoruz. Motor efsane gençler. Çok güzel. Şu an çok güzel duruyor. Ama sanırım siz benim kadar iyi göremiyorsunuz ışıklardan dolayı. Ondan dolayı şöyle binelim abi. Motorun çalışma şeyi çok güzel ya. Motorun çalışma sesi çok güzel abi. Çıkarsın be. Neyse gençler, bir sonraki videoda görüşünceye kadar ve bu tarz böyle yeni gelen güncellemeleri tanıtmamı istiyorsanız da sağ alttan videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz çok ayıp etmişsinizdir. Buraya tıklayarak başka videoma, buraya tıklayarak daha başka videoma, kafamın üstüne tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.